Kızım hadi uyuma vakti. Hayır anne. Neden? Hiçbir şey yarın zaten hiçbir şey yapmayacağım. Yapacaksın. Ne diyorsun anne sen? Anlamadım hiçbir şey. Çünkü yarın kreşe başlıyorsun. Ne? Kreş mi? Yes be. Yanlış efekt. Yes be yes. Yuppi. Ama peki eşyalarım sen de sipariş ettim odamda. Şşt, gitme gitme. Sonra sana vereceğim. Tamam tamam. Stephen'ım hem de çok. Ve şimdi senin uyuma saatin. Ha, tamam. Bakalım. Gidelim senin odana. Güzel bir şekilde. Üstüne giyin ve uyu. Çünkü yarın neyin var? Kreşin. Al bakalım. Hı? Bunu şuraya koy. Hadi bakalım tatlım. Uyu bakalım. Güzel tatlı mışıl rüyalar inşallah. Hadi bakalım sen uyu, ben de yukarı çıkacağım ve uyuyacağım. Al sen işini bitirdin mi? Hah, şimdi bitirdim işte. Ay ne oldu? Yarın işe gelecek misin? Tabii ki. Tamam. Bak. Ha, senin işlerin, her şeyin bitti. Tamam. Benim işlerim bitti. Ben uyuyorum. Ben uyuyacağım ben. Hı. Ay, yarın Yeliz de kreşe başlayacak. Bir şey söyleyeceğim. Evet dinliyorum. Kreşte ona neden bu eşyaları aldın? Birinci sınıfta var. Ama yine de olsun. İşte boyalar falan yapsın diye. Ha, anladım ama gerek yok. Bir şey olmaz. Kız heveslensin. Güzel, güzel. Neyse ben kıyafetlerimi giyip uyuyacağım. Sen ne yapıyorsan yapabilirsin.
Aa, ne ara uyudun? Neyse ben de uyuyayım. Uyumak için ne giyebilirim? Şunu giyeyim de uyuyayım. Ay. Evet, sabah oldu. Şimdi bugün Yeliz'in kreş günü. Evet. Evet, şimdi ne? Evet, bu tatlı. Hayır, bir dakika. Bu daha tatlı. Hı. Evet, hazırım ben. Hı. Her şeyleri de yaptım. Götüreyim aşağı. Onu söyleyeceğim. Abi bir dakika, ona bir şeyler hazırlayayım. Ama orada var aslında. Evet, orada var. Hı, orada var. Aşağı ineyim. Hı. Ay. Kızım. Tatlı meleğim. Hadi bakalım uyan. Okulun ilk günü. Bak prensesim, hadi bak kalk. Bak senin çantanı hazırlıyorum. Hadi bakalım kalk. Kalk. Bir dakika, bir dakika. Kalkabilir misin? Yeter. 2 saattir bekliyorum kalkmanı. Kızım sana dün demiştim erken uyu. Ama sen ise erken uyumadın. Ve şimdi kalkamıyorsun gördüğünüz üzere. Bu da çıkmıyor ya. Kızım. Ah, kime söylüyoruz ya? Kızım. Ne oldu? 2 saattir seni bekliyorum kalkmanı ve sen kalkmıyorsun. Çünkü uykum vardı. Çünkü erken yattım. Neyse. Bugün okulun ilk günü, heyecanlı mısın? Heyecanlıyım. Evet. Şimdi ne giyeceğiz? Bu. Emin misin? Bak bence. Bugün havalar sıcak, kısa kollu bunu giy. Evet, bunu giy. Evet, bunu giy. Hayır. Neden? Bak, pembe emziğim var ama kırmızıyla uymaz. Bunu giysem, pembeyi giysem olur.
O kadarını mı da düşündün? Tamam tamam. Hah. Tabii. Aa, şuna bak. Küçük şımarık. <laughs> Çok tatlı. Hemen bakacağım. Hayır. Hayır. Okulda sürpriz olacak. Ya. Evet, sürpriz olacak. Neyse. Evet, hadi bakalım. Şimdi nereye gidiyoruz? Kreşe. Tamam ve iş. Çok heyecanlıyım. <laughs> Ay, gel bakalım. Evet. Öğretmen hanım. Burası mı? Evet, burası. Tamam. Çocuğumuz size emanet kızım. Ne yapıyorsun? Ya kızım ne yapıyorsun? Neyse, çocuğumu size emanet ediyorum. Çok iyi bakacağız. Ay çok tatlısın sen ya. Hadi geç bakalım, oyun oyna. Ya. Selam, senin adın ne? Benim adım Toprak. Senin adın Yeliz. Ha, çok güzel bir isim. Nereye oturmuş? Neyse. Evet, öyle işte. Hadi biraz oyun oynayalım. Tamam. Evet, çok tatlı. Teşekkürler. Neyse, bu da kızımın çantası işte. Hevesleniyor diye bir sürü şey aldım, defter falan. Hiçbir problem yok. Zaten boya falan da yapıyoruz biz. Çok eğleniyoruz. Hadi tamam, görüşürüz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, bunun devamını istiyorsanız like atın.